Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kargo açacağım. Bu kargonun içinde çok istediğim bir şey vardı. Ve bence ihtiyaç istek değildi. Neyse arkadaşlar, şimdi açalım ve içinde çok güzel bir şey var. İnşallah olur. Bakalım iade mi yoksa kalacak mı? Çünkü bir tık kendime göre büyük bir beden seçmiş olabilirim. Neyse açalım artık arkadaşlar. Çok heyecanlandım gerçekten. Ben kargoyu şeyde bekliyordum, kapının önünde. Aslında çok uzun zaman geçmedi kargoyu sipariş ettiğimden ama ben çok sevdiğim ve istediğim bir şey olduğu için ben çok uzun geçmiş gibi hissettim yani, o yüzden. Bir sweatshirt aldım. Sweatshirt almadım. Şey aldım. Eşofman altı. Siyah eşofman altı. O zaman ben giyip geleyim. Bakalım nasıl olacak. Çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Çok güzel oldu. Böyle bol oldu biraz ve bir tık kısa geldi. Ama yine de olsun. Ben bayağı beğendim bu arada. Bu kombin de nasıl gitti? Böyle. Nasıl güzel olmuş mu arkadaşlar? Üzerinde de şöyle bir çizgi var. Belki gözükmüyor ama böyle. Çok güzel oldu. Çıldıracağım bu arada ben şu an. Arkadaşlar bu arada ben bunu aşırı uygun aldım. Aşırı aşırı uygun aldım. Tam bir fiyat performansı. Kesinlikle deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bu kadar uyguna şey aldım. Gösterdim. Siz de bari şuradan bir like atın, sizden de abone olun. Sizi çok seviyorum aşklarım. Görüşürüz.